Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Mor ve Ötesi'nden Loveliest Mistake adlı parçayı inceleyeceğiz. Eğer bu video sizlere faydalı olursa lütfen şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim çalışma motivasyonumuzu gerçekten arttırıyor. Lafı çok fazla uzatmayalım, parçanın girişindeki solomuz şu şekilde çalınıyor. Şimdi burada yaptığımız yürüyüşe bir odaklanalım. Si telinde 12. perdede vibrato ile başlıyorum. 12, 8, 12. Burayı ben çalarken parmak grubunu şöyle kullanıyorum ve arada slide ekliyorum. 8'den 12'ye slide ile geliyorum. Ardından 11, tekrar 8. İlk cümle. Ardından yüzük parmağımı aynı telde 7'ye koyuyorum. Bir tane vuruyorum. Bir tane daha vurup yarım seslik bend yapıyorum. Yavaştan salıp ardından 5 çalıyorum. Yani şu oldu. Birleştirirsek. İkinci part birazcık farklı. Yine 12'den başlıyorum. 12-8 çaldıktan sonra 12'de 1,5 seslik bir bend yapacağım. Yani solü elde edeceğim. Şöyle duyuluyor. Bastığım anda ardından ağır bir şekilde geri salıyorum. Pardon. Arkada 11, sonra 8. Şimdi ben biraz yavaş yapınca tempo kaçmış gibi duyuldu ancak tempo tam olarak şöyle ilerliyor. Son kez. Sonra tekrardan 7, yarım seslik bend, 5. Ardından bateri ve basın birlikte ilerlediği bir part var. Sonrasında ise elektro gitar buna katılıyor. Bizim burada şunu çalmamız gerekti. İlk önce çıkardığım şeklini göstereceğim. Ardından YouTube'dan birkaç videodan baktım. Kerem Özyeğin'in pozisyonlarına. Parça içerisinde farklı noktalardan oluyor. Yukarıda bunu tablar olarak da göstereceğim. İsterseniz hepsini aynı yerden çalabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi yukarıda bahsettiğim yerleri de kullanabilirsiniz. Burası da şöyle çalınıyor.
Şimdi burada 3 tane power chord etrafında dönüyor her şey. Mi, Do, Si. Sıralama şu. İlk önce mi, mi yaptıktan sonra 8 tane 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ekliyorum. Ardından Do. Sonra Si. Bir tur daha. Burada sadece ilk aşamada mi'ler ilk kez çalınıyor ve birazcık seri bir part. Sağ elden olabildiğince seri bir şekilde ritim atmanız gerekli. Şimdi burayı dilerseniz şu şekilde de çalabilirsiniz. Bir televizyon kanalındaki programda yanılmıyorsam el hareketleri biraz şuna benziyordu. Mi'yi 7. perdeden değil de 14, 12, 12 alarak başlıyordu çalmaya. Ardından ikinci pozisyon Do majör, La teli 15, yüzük parmağım Re, Sol, Si tellerini 17'yi kapatacak şekilde. Son olarak ise Si minör akoru. Şimdi burada ilkinden farklı olarak şöyle bir durum var. İlk pozisyonda biz direkt olarak power chord karakteristikleriyle çaldık. Yani minör ya da majör olması bizim için burada pek bir şey ifade etmiyordu. İkinci formda mi minör, do majör, si minör olarak ilerliyoruz. İkisini de tercih edebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde çalabilirsiniz. Şimdi gelelim vokalin başladığı kısma. Burada ne yaptığımızı size bir kere çalmak istiyorum. Ardından detaylı anlatacağım. Şimdi burada yaptığımız yürüyüş şu. Mi minör akorunu basarak başlıyorsunuz ancak ben bu şekilde değil de şu şekilde çalmayı tercih ediyorum. Buradaki ritmim şu.
Vur çek vur çek. Aslında bu üç kez arka arka yapılıyor. Vur çek vur çek. Bateri rapa tapa tapa tapa, tekrar vur çek vur çek rapa tapa tapa tapa, vur çek vur çek rapa tapa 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 tarzına gidiyor. Ancak burada yine bir o televizyon konserinde yanılmıyorsam el hareketlerine baktığımda perküsyon bir riff kullanıyor. Yani perküsyon riff şu demek, sadece çalacağı yerlerde gitarı kullanmıyor. Burada yaptık ya, bu aralarda bu baterinin ve basın rapa tapa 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 tarzına yürüdüğü 1 2 3 4 1 2 3 4 yaptığı kısımda gitarı susturarak, yani sol elden aslında klavyeye basmayarak şunu ekliyor. Şöyle duyuluyor yani. İkisini de kullanabilirsiniz ya. Yapıp susarsınız ya da tarzında kullanabilirsiniz. Bu aşağıdaki kalıbı 3 kez çaldıktan sonra en üst tel 10, serçe parmak ya da yüzük, hangisini tercih ederseniz. Re telinde 12, oktav basıyorum. Re oktav. Ardından re diyez ya da mi bemol oktav pozisyonum var. Burada 1 2 3 4 1 2 3 4 çalarak geçeceğim. Son bir kere kalıptan şuradan alırsak, şu kalıptan alırsak yani. Son bir kere şuradaki kalıptan alırsak şöyle duyuluyor. Burayı yukarıdaki kısmı kullandıktan sonra aynı sıralamaya geri dönüyoruz bir kere daha. Yaptıktan sonra power chord kısmı başlayacak. Burada 8'er vuruşla çalınan bir yürüyüş var. Do, Si, Sol, Fa diyez. Si, Sol, Fa diyez. Tekrar Do, Si'ye geldiğinizde vurup duruyorsunuz. Şimdi burayı çok dikkatli dinlerseniz, şimdi burada ritim kısmını atarken Do, Si, Sol, Fa'ya geçtiğimizde arkadan şuna benzer bir lead yürüyüşü var. Burada Fa diyeze geçildiği anda sol telinde yukarıdaki tablarda bilerek göstermedim çünkü oldukça kolay. Sol telinde 3, 3, 4, 6, 4, 3, 3 çalarak ilerlediğimiz bir yer var. Bu kısmı çaldıktan sonra tekrardan mi minörün kesik bir şekilde çalınarak üstüne Şu yürüyüşün eklendiği part çalınacak. Bu sefer burayı 3 tam tur çalacağız. Şöyle duyuluyor. Yavaşça çalarsak. Yani şu an aslında size parçanın tam sırasından bahsediyorum. Büyük çoğunluğunu bitirdik. Sadece sonda ilk başta attığımız soloyu birazcık değişik atacağız ve parçayı mi minör değil mi majör çalarak bitireceğiz. Sonda sadece küçük bir değişiklik var. Onun dışında şu an sadece sırasını anlatıyorum. Şöyle başlıyoruz yine. İkinci tura geçtim. Üçüncü tura geçtim. Yaptıktan sonra yine power chord. Burada yine power chord çalarken arkadan fa diyeze geçtiğiniz sırada yürüyüşünü çalabilirsiniz. Şimdi videonun başında dedim ya bazı pozisyonları farklı yerlerden alıyor diye. Şimdi ilk örnek burası. Normalde bizim yaptığımız şey neydi? Parçanın girişinde. Şimdi buradaki vuruşlar değişiyor bir kere. Burada sadece bu 1 2 3 4 1 2 3 4 taramalı kısmı mi'de yapacağız. Diğerlerinde kesik kesik 4 tane vurarak çalacağız. Ancak mi'yi buradan değil de şuradan alıyor. Re2, sol 4, serçe parmağım si telinde 5, mi power chord basıyorum. Buradaki ritmim yine aynı. Yaptıktan sonra do'ya geliyorum. 3. perdeden. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Buradaki partların hepsini bir tam tur kabul ederseniz 4 kez arka arkaya çalınıyor. 2. Şimdi gelelim parçanın solosunun sonundaki minik değişikliğe, ardından La power chord'a bağlayıp mi majör akoruyla zaten parçayı bitireceğiz. Son solo şu şekilde atılıyor. İlk önce size bir kere çalayım, ardından nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok küçük bir değişiklik var zaten. Şöyle başlıyoruz. Giriş aynı.
Biz normalde parçanın başında şunu yapmıştık. 12, 8, 12. 1,5'luk bend ardından Si'de 11'di. Şimdi burada direkt şunu yaptıktan sonra 12'ye bir kere vurup ardından direkt 1,5'luk bende kalkıyor. Hiç burada 8'i karıştırmıyor. Burada en son işaret parmağınızı Si tele 5'e basınca 1, 2, 3, 4 diye saydıktan sonra şuna geçin. Şimdi burada kaç tane vurduğumu hiç saymadım. Direkt olarak parçanın ilerleyişine göre yapıyorum ancak parçanın sonu şöyle duyuluyor. Siz burada en son Si'de 5'i tınlatıp 2, 3, 4 diye saydıktan sonra La power chord'a geçerek şunu çalıyorsunuz. Şu şekilde bir bitirişi var aslında. La power chord'u dediğim gibi kaç kere saydım bilmiyorum. Parçanın ilerleyişine göre değişiyor. Sadece en son 5'i tınlattıktan sonra 3, 4. Yani ritim gitarın arkadan yaptığı bu. La'yı çalıyor. Ardından mi majör basıyor. Şunu ekliyor. Parça normalde mi minör başlarken majör olarak bitiriliyor. Buna da lütfen dikkat edin. En son la'yı çaldık ya. Mi majör pozisyonuna geçtik. Mi, mi. İki kere kesik kesik mi majör yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1 çalıyorum. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz şeyleri lütfen yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın. En kısa sürede sizlerle iletişime geçiyorum zaten, bunu biliyorsunuz. Eğer bu video sizler için faydalı olduysa da videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu bizim çalışma motivasyonumuzu gerçekten çok ciddi derecede artırıyor. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.